Merhaba arkadaşlar, ben Didim Sayan Gayrimenkul'den Ömer. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde yedi milyon yedi yüz elli bin T L'ye villa olur mu havuzlu? Tabii ki de olur. Şu an çekimini yapmaya geldik. üç artı bir şeklinde ön cephe. Katta komple deniz manzarası mevcuttur. Binamız yerden bayağı yüksektir arkadaşlar. Müstakil havuzumuzdur. İkiz villadır arkadaşlar. Arka tarafta başka bir komşumuz vardır. Tabii girişlerimiz vesaire hepsi ayrıdır. Fiyatımız yedi milyon yedi yüz elli bin T L. Bu rakam içerisinde tabii ki de pazarlık payımız mevcuttur. Herhangi bir evrak eksiği yoktur. üç artı bir şeklindedir. Geniş salonu mevcuttur. Geniş bir havuzumuz mevcuttur. Ee, çok fazla kat çıkmıyorsunuz. İki kat ee, mevcuttur. Bu arada ayrı mutfaktır. Şöyle güzelce bir havuzu da gösterirsek, havuzun etrafında masası, bir adet de küçük bir verandamız mevcuttur. Binamızda mineral sıvamız, ısı yalıtımımız, ses yalıtımımız hepsi oldukça büyük bir televizyon ünitesi vardır. Tabi bu üniteyi değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Bu ünite bana fazla. Şöyle bunu şeyler gelecek. E, tutma kollukları gelecek. Otomatik panjur sistemimiz var. Salonumuzun genişliğine bakar mısınız? Köşeden köşeye geçelim. Spot led ışıklarımız mevcuttur. Burada da ayrı bir adet mutfağımız vardır arkadaşlar. Ayrı mutfaklı en çok tercih edilen zaten ayrı mutfaktır. Yemek kokusudur vesaire gitmemesi için daha çok tercih edilebiliyor. üç artı bir şeklindedir. Girişimizde şurada da bir adet küçük bir tuvaletimiz vardır. Bu arada yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramiktir. Doğalgaz tesisatımız vardır. Zaten bu aralar Didim'de gündemde doğalgaz en kısa zamanda geleceğini söylüyorlar. Geçen haberlere kadar çıktı. Umarım inşallah bir an önce doğalgazla Didim buluşur. Üst katımızda ise üç tane yatak odamız var. Bir adet tuvalet banyomuz, bir adet de balkonumuz vardır. Çamaşır makinamızın yeri mevcuttur. Evet. Şurada hemen çamaşır makinamızın yeri var. İsterseniz buraya dolap yaptırabilirsiniz. Buradaki kattan rahatlıkla deniz görünebiliyor. Arkadaşlar bu arada denize aşağı yukarı iki, iki kilometre falan mesafedeyiz. <laughs> Merkezi uydu sistemimiz var. Evimizin bütün odalarında. Burada da bir adet tuvalet ve ayrıyetten yine banyomuz mevcuttur.
Bakın yedi milyon yedi yüz elli bin T L'ye alabileceğiniz Didim genelindeki en güzel evlerden birisi. Yani burada mal sahibi gerçekten peynir ekmek gibi sattı, sadece bir adet kaldı. Kötü yer olsa insanlar almaz. Şöyle yatak başlık kısmımız mevcuttur. Burası ebeveyn odamızdır. Bu odadan da komple önümüz açık, kapanma ihtimali hiçbir şekilde yoktur. Ben buradan da balkona çıkabiliyorsunuz. Şu an ben balkona çıkamıyorum. Çünkü az önce arılar koşturdu. Çıkma Ferhat, <laughs> çıkma. <laughs> Vallahi ısırır. <laughs> Ben sana söyleyeyim yani. Burada da diğer bir yatak odamız mevcuttur. Odalarımızın hepsi ya denize bakıyor ya ön tarafa bakıyor arkadaşlar. Burada da küçük bir adet balkonumuz vardır. Berat hemen böyle göstersene. Çok da girme abi. Yani bir yerde bir bal mı var, şeker mi var bilmiyorum ama. Otomatik panjur sistemimiz vardır. Fiyatımız yedi milyon yedi yüz elli bin T L'dir. Bu rakam içerisinde pazarlık payımız vardır. Evrak sorunumuz yoktur. Müstakil havuzu, ön cephe deniz manzaralı. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.